Basın toplantım başkanı olarak biraz heyecanlıyım. Sizlerle olmaktan mutluyum. Bugün burada hiçbir akreditasyon yasağı uygulamadık. İnşallah da benim süremde hiçbir zaman da uygulamayacağız. Ben hepinize adil ve şeffaf yaklaşacağım. Sizden de onu bekliyorum. Fenerbahçe'nin haberlerinin reytingi yüksek. Maalesef negatif haberlerin reytingi daha da yüksek. Sizden ricam lütfen yalan haberler bize çok zarar veriyor. Özellikle oyunculara. Bu konuda hassasiyet bekliyorum. İnşallah başkanlığım, ben ve arkadaşlarım süresinde de hiçbir demin dediğim gibi akreditasyon yasağımız olmaz. Şimdi tabii gelir gelmez herkes başkandan neşter bekledi. Alacak, işte kelle koparacak, kesecek, edecek. Bana hem yakın arkadaşlarımdan, çevremden, eski yöneticilerden, bir sonraki yöneticilerden, futbolculardan bu konuda da çok baskı geldi. Sosyal medyadan. Zaten Fenerbahçe Başkanlığı'nın en zor kısmı e, bu baskılar altında sakin kalabilmek. En zor kısımlardan bir tanesi. E bunu yapmak da çok da kolaydı. Geldik, tamam. Hocayı gönderdik. Vay be, başkan bak raconu kesti. Bunu dedirttirdik, bu çok kolaydı. Şöyle yaklaştım ben olaya. Dedim ki adam gelmiş Kolombiya'dan, öbürü Manchester'da, öbürü işte Kırıkkale, neresiyse bir sürü değişik yerden gelen oyuncular. Ve bunlar geldiğinde Mourinho var. Geldikten beş hafta sonra Mourinho gidiyor ki çok kötü bir e, antrenman, sezon öncesi antrenmanla Portekiz'de çok kötü bir sezon yaşıyorlar. Onun da zaten maalesef görüyoruz hala etkilerini. E, beş hafta sonra Mourinho gidiyor. Üç hafta boşluk kalınıyor. Ondan sonra da Tedesco geliyor. Tedesco geliyor. Üç hafta sonra yedi senedir başkanlık yapan Ali Koç gidiyor. Ve Sadettin Saran geliyor, kimsenin tanımadığı, oyuncuların tanımadığı. Ve maalesef o süreçte, ki biz hep demiştik Eylül ayında seçimi yapmayalım diye. Ama o süreçte, o seçim sürecinde benim bir tespitim vardı e, öncesinden. E, ölü toprağı diye. Az bile söylemişim. Samandıra'ya gittiğimde bunu gördüm. Ve e, o süreçte hepiniz hatırlayacaksınız. Başkan e, aday olamaz. Aday olursa seçilemez. Seçilirse iptal edilir. Mazbatayı alamaz.
Gibi bir sürü şeyle karşılaşıldı o süreçte. O seçim sürecinde tabii herkes seçime girdiği için Samandıra'da verilen sözler tutulmamış. Kötü anlamda söylemiyorum, tutulamamış. Herkes seçim telaşına düşmüş. Oyuncular boşlukta kalmış. Oyunculara ya bu adam gelirse, ki bunu kendi içimizdeki insanlar maalesef Fenerbahçe'yi göğe çok sevip gelip de maaşları ödeyemez diyen insanlar, ki geldiğimizden beri yirmi günde otuz dokuz nokta sekiz milyon euro ödedik. Ee, böyle yalanlarla oyunculara büyük zarar verildi. O seçim süreci öyle bir süreçti ki Kasımpaşa maçında bir sıfır öndeyiz. İkinci yarıda oyuncularımız cep telefonundan, ki bu da yanlış, cep telefonundan seçimi takip ediyorlar. Çünkü gelecek adam, gelecek kayyum atanacak kadar gitti bu iş. Hatta seçildiğimiz ertesi günü bir gazeteci çıktı. Göya yılların gazetecisi. Bugün federasyon toplanıyor, mazbatayı vermeyecek dediler. Yani biz bunları yaşadık. Ben mazeretleri seven bir insan değilim ama tespit yapmamız lazım. Kendi üzerime alındığım vazifelerden bir tanesi de, hani hep yapı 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 deniliyor da, bazen bu hocaların da eline bunu mazeret olarak maalesef onlar da bunu kullanıyorlar. Ama bizim esasında mücadele etmemiz gereken kendi içimizdeki bu yapı. Bu Fenerbahçe'nin hainleri, Fenerbahçe'yi çok seviyoruz diyerek yalan yanlış haber yapanlar bize çok zarar verdi, veriyorlar da ve ben bu görevim süresinde de bu arkadaşları da ifşa edeceğim. Bunlarla uğraşacağım. Çünkü sadece dışarıda değil, içimizde çok ciddi bize zarar verenler var. Kendi ajandası olup şu hoca gelsin, bu gitsin, bu yapamaz diye sırf Fenerbahçe'yi çok seviyorum adı altında kendi ajandası veya onu destekleyen insanların ajandasında bu da Fenerbahçe'ye zarar veriyor ve ben bunlarla mücadele edeceğim. Bu atmosferde biz kazandık. Ertesi günü Samandıra'ya ben gittim arkadaşlarımla. Merhaba demeye, kendimizi tanıştırmaya. Ee, konuştuk ve çıkarken arkadaşlara döndüm, dedim ki yarınki Zagreb maçından dedim, biz fark yemezsek iyi dedim. Öyle bir psikoloji vardı. Biz onu bizzat gördük. O yüzden bunların oyuncuların ne kadar etkilendiğini ben birebir zaten tahmin ediyordum. Birebir de Samandıra'ya gittiğimde döndüm ve aynı şey dedim arkadaşlara. Şimdi bütün bunlar olmuşken bir de ben gelir gelmez Tedesco'yu göndersem oyuncuların geçmişle ilgili en ufacık bir bağı kalmamış olacaktı. Ve bu adamı ben tanımıyorum. Babamın oğlu değil. Çağırdım, konuştum ekibiyle. Bu niye böyle, bu niye böyle? Edindiğim izlenim, tabii sadece onunla konuşmadım. Oyuncularla da konuştum. Oyuncuların tabii benim Borussia Dortmund'dan veya eski günlerinden tanıdığım menajerleriyle görüştüm. Tedesco oyuncuların güvenini kazanmış. Samandıra'da yatıp kalkıyor adam. Orada yatıyor. Çalışkan bir adam. Hata yaptığında da oturup niye böyle oluyor dediğimiz zaman evet böyle oldu, bu bundan oldu, bir daha bunu yapmayacağım deyip canla başla sarılıyor. Dışarıda başka bir ajandası yok.
Ve oyuncular da onu sevdiği sürece, ona güvendiği sürece de ben de onun arkasında olmaya karar verdim. Ona verilen de diğerleri gibi bazı verilen sözler vardı, tutulmamıştı. Bunları da yerine getireceğimizi söyledik. Ona bir hak tanınması gerektiğini, bir şans tanınması gerektiğini düşündüm. Ve e, arkasında duracağız. Bir takım değişiklikler yaptık. Onları da biraz sonra sorarsınız herhalde. E, bunları da hocayla, teknik ekiple ve diğer oyuncularla konuşarak aile birliği, hep gün, ilk günden beri diyorum, birlik beraberlik diyorum. Bu yüzden e, bir takım değişiklik yap, yapmaya karar verdik. Bunu da illa ceza diye görmemek lazım. Geçici bir süreç bu. Can Duran'ınla ilgili de bir sürü haberler yapıldı. Onun gerçekten bir sakatlığı var. Ben İspanya'daki doktorla konuştum. M R'ı ben kendim gördüm. Sizin de bildiğiniz gibi başladı koşmaya. İnşallah birkaç hafta içinde aramızda olacak. Ee, ve daha iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Birlik beraberliği sağlamaya çalışıyoruz. Bir psikolog tuttuk. Maalesef oyuncuların ihtiyacı olduğunu gördük. Bir takım başka değişiklikler de yaptık sizin bildiğiniz gibi. Ufak tefek bazı şeyler de yapacağız hocaların, oyuncuların istediği doğrultusunda. Ve daha iyi olacağını düşünüyorum. İlk günden beri söylediğim, buradaki takım ruhunu ayağa kaldırmak e, çerçevesinde yapıyoruz bütün bunları. Benim için biliyorum eleştiriler var. Yok işte e, Ali Bey'in devamı vesaire. Evet, Ali Bey'le arada bir konuşuyorum. Gerçi birkaç haftadır konuşmadık. Fikirlerini alıyorum geçmişe dönük. İnşallah Aziz Bey'le de böyle bir diyalogumuz olur. Ee, ama ben yirmi bir Eylül'den beri ben ve arkadaşlarım her şeyi bizler imzaladık. Ali Bey'le e, çok az ortak noktamız var. Fenerbahçe sevgimiz ve Atatürk. Onun dışında liderlik anlayışımız, yöneticilik anlayışımız, spor anlayışımız, her şeyimiz çok çok farklı. Ama dediğim gibi ben seçim sürecinde birlik beraberlik derken bunu öylesine söylemiyordum. Bunu da Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve mümkün olduğu kadar iyi bir diyalogla götürmeye çalışacağım. Ben ve arkadaşlarım buna özen gösteriyoruz. Daha önce Ali'ciydi, Azizciydi. Ben size şunu söylerim. Ben gittikten sonra kimse Saadettinci demeyecek. Bunu da kaldırmamız lazım. Kimse kimsenin adamı değil, herkes Fenerbahçe'nin adamı. Bu da beni rahatsız ediyor. Ee, biz hareket ederken onun adamı bunun adamı diye düşünmüyoruz. Fenerbahçe ne getirir ne götürür. Aile ruhuna ne katar, birlik beraberliğe ne katar ne götürür, bunların hesabını yapıyoruz. Ee, son da bu bizim önümüzdeki hafta genel kurulumuz var. Bu çok önemli. Daha önce bunun net kapsamının çok iyi anlatılmadığını ben düşünüyorum.
E, bu sefer divanda e, arkadaşlarımız, biz bir çalışmalar yapıyoruz. Bunu çok net ifade edeceğiz inşallah. Sağduyulu olan her Fenerbahçeli bunun ne kadar önemli olduğunu da görecek. Ve inşallah onu da geçeceğiz. Orada da tabii desteğe ihtiyacımız var. Ee, yüksek bir katılım istiyoruz inşallah. Divanda da detaylarına gireriz. Biz biz e, daha önceki e, yönetim bu konuda e, çok e, çaba sarf etti. Biz aynı çabayı devam edeceğiz. Onun detaylarını Ali Bey burada, e, hukuktan sorumlu arkadaşımız, onu alabilirsiniz. Ama aynı hassasiyeti göstereceğiz. Hatta hatta bir önceki yönetimde bu işlerle uğraşanlardan e, bir tanesinde e, danışman olarak atacağım. E, bu ve benzer davaları takip etmesi açısından, arkadaşlara kurumsal hafıza olarak destek olması açısından. Evet, çok spekülasyon var. E, hatta bu spekülasyonların e, maalesef bazı insanlar e, bizim de hoşuna gittiğini düşünüyor. E, şöyle söyleyeyim, biz hiçbir zaman bahaneye sığınmayacağız dedim. Enkaz var yok, bunlar bizim kullanacağımız laflar değil. Enkaz yok zaten de. Yani olsa da biz bunları söyleyecek halimiz yok. Ama e, özellikle seçimden dolayı e, bir ekstra harcama olmuş. E, nakit akışını etkileyen. Bunu da düzelteceğiz. Sözleşme hem bizde var, federasyonda da var. İnceledik. E, UEFA ile de konuşuldu. E, daha detayını Ali Bey de size söyleyebilir ama orada bir biz sorun görmüyoruz. Tabii ki ne olursa olsun devam edeceğiz demiyoruz. <laughs> Biz başarı odaklıyız. E, o yüzden onu öyle bir şey demiyoruz. İkinci soru neydi? Salas. Ben sabahleyin kendisiyle konuştum. Kendisini seviyoruz, güveniyoruz. E, takımın e, bir takım eksikleri var, sakatlıklar var. Ben düzeleceğine inanıyorum. Sözleşmeyi de e, uzatmak için elimizden geleni yapacağız. Cumartesi divan toplantısında bu sorularınızın çoğuna cevap vereceğiz. Kadro dışıyla ilgili e, bakın ilk gün oraya gittiğimde söyledim. Önce bana biraz şüpheyle yaklaştılar. Biz bir aileyiz dedim. E, bunu da her fırsatta hissettiriyorum. E, yavaş yavaş onlar da inanmaya başladı. Ve aile içinde bir takım şeyler olur. Kol kırılır, yen içine kırılır. Ben bunun detaylarını paylaşmayacağım. Böyle bir karar aldık. Fenerbahçe'nin için iyi olacağını düşündüğümüz için aldık bu kararı. Ee, e, tabii ki kalkacak yani amacımız o. Ben yarın yine Samandıra'dayım. İki gün önce oradaydım. Ee, arkadaşlar Ertan bütün gün oradaydı. Yani kalkması için elimizden geleni yapacağız. Bu da diyalogla olacak, sevgiyle olacak, iletişimle olacak. Ee, kurullarla ilgili de bakın ben gidip de öyle bağıran çağıran maç öncesi hakemi baskı altına almaya çalışan, maçtan sonra e, hake, e, şeylere kameralarda şöyle kötüydü, böyle kötüydü diyen bir başkan değilim.
E, yeri gelince hakkımızı tabii ki sonuna kadar koruyacağım ama sırf kavga etmiş olmak için kavga edecek biri de değilim. Bu da benim sporcu kişiliğimden geliyor. Çok işe yaramadığınızı da görüyorsunuz. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. İlk deplasman maçımdı. Ee, Samsun maçından önce dediler ki ya bu hakem şöyledir böyledir. Aman baskı yap, aman demeç ver, şöyle yap, böyle yap dediler. Ben sağduyuya inandım, iyi yöneteceğine inandım. Ona o şansı verelim dedim. Çok da iyi yönetti. Yani ileride ne olur bilmiyorum. Ama önce insanlara e, karşındaki kötüdür demektense ben iyidir diye yaklaşmayı tercih ediyorum. Aksini gördüğüm zaman da ona göre davranırız. Çok doğru söyledin. E, kendisine de söyledim. Fenerbahçe'ye en büyük katkı sağlayan insanlardan bir tanesidir. E, yeri çok çok önemli. E, onu o yüzden ziyaret ettim. Konuşmalarımız devam ediyor. Çok detaya girmeyeyim ama kendisinin bana bir sözü var. Ben her fırsatta o sözü hatırlatacağım. Şimdi burada bir daha <laughs> sizin huzurunuzda hatırlatıyorum. İnşallah güzel şeyler yapacağız kendisiyle. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi olmasını bir köşeye koyarsak, e, Fenerbahçe'de üç tane temel sorun gördüm. İletişim, karar mekanizması, bir de futbol aklı. Bu konularda daha iyi olacağımı düşündüğüm için ve fark yaratacağımı, ben ve ekibimde fark yaratacağını düşündüğümüz için aday olduk. E, o projelerin mümkün olduğu kadarını devam ettireceğiz. Zaten görüşmelerimiz devam ediyor. E, çok yakın zamanda e, Bakanımız Murat Bey'le kurumla bir görüşmemiz var. E, Kadıköy Belediye Başkanı hem hayırlı olsuna gelecek hem bu konuları konuşacağız. Ee, Hüseyin Bey'le Kenan Evren Lisesi ile ilgili konuşmalarımız var. Hamdi Bey o konuda burada bizden Erdem ve İlker var, görüşülüyor. Yani bu işlerle dedike de olan, dedike olan yöneticilerimiz var. Ee, inşaat tarafı, gayrimenkul tarafı. Ee, mümkün olduğu kadar hepsini yapmaya çalışacağız. Bazıları onların birinci önceliğidir, bizim için üçüncü önceliktir. Ama çoğunu yapacağız. Zaten stadla ilgili seçim zamanında da söylediklerimiz vardı. Ee, onunla ilgili Adem Bey, Eren Bey zaten bir takım çalışmalar yapıyor. Ama efendim? Futbol Akademisi, e, Ozan burada mı? Ha, Ozan'la sonradan daha detaylı konuşabilirsiniz. Size verebilir orada şeyleri. Çok yakın zamanda bu geçerse hemen Bankalar Birliği'nden çıkarız gibi gözüküyor. Yani gece gündüz çalışıyoruz. E, Burçin burada mı? Burçin var, e, Olcay Bey var, Murat Bey, üçü bu konuda dedike. E, bankalarla da görüşüyoruz. E, biraz biz de aşama kaydettik. E, biraz ayak süren bir iki tane banka var. E, onlara da gerekeni söyledik. Biz şimdilik onlara iyi niyetle yaklaşıyoruz. E, onun dışında da e, İkinci sorun neydi? Ha, geçerli olmazsa onu hiç düşünmüyoruz yani. Şimdi buradan çıkıp ben yolda ölürsem diye nasıl düşünmüyorsak onu da düşünmüyoruz yani. Biz onu yirmi bire çıkaracağız. Hemen yapamıyoruz. Ee, arkadaşlar çalışıyor. Ee, mevcut şu anda yönetime üç kişi daha alıyoruz Futbol A Ş'ye. Ee, hem sponsorluk konusunda hem e, futbol bilgileriyle hem kendi iş hayatındaki başarılarıyla bize katkı sağlayacaklarını düşündüğüm insanları seçtim. Ee, onları da işte herhalde ne zaman bitiyorsa bir iki ay içinde şey açıklayacağız. Bu ara sponsorluk demişken şöyle de bir şey yaptık biz. Ee, bu da herhalde ilk defa oluyor. Dışarıdan e, profesyonellerden e, tamamıyla e, e, amatör ruhla bir destek alıyoruz. Engin, Engin Aksoy, Vodafone'un C E O'su, e, kendi arkadaşlarından, diğer C E O'lardan e, oluşan bir komiteyle bize sponsorluk konusunda destek verecek. Sinan Bey burada mı? Ondan da biraz detay alabilirsiniz. Orada güzel gelişmelerimiz var. Biz de hep söyledik, Fenerbahçe'nin e, gelir sorunu yok, harcama sorunu var diye. Biz gelirleri de arttıracağız. Bıraktığımız zaman daha iyi bir tablo bırakacağımızdan yüzde doksan yedi nokta altı eminim. E, yerine gelecek e, arkadaş e, zaten orada Nihat. E, Devin'le de ben onları e, aynı şekilde Tedesco için Devin için de geçerli. Oyuncuların güveni var onda. Çok yazılıyor, çiziliyor. Çok da hassas biri. E, biz onların hepsini inceledik. E, ona haksızlık yapılıyor. Nasıl Can Duran'a haksızlık yapıldıysa ona da haksızlık yapılıyor. E, şu anda biz onu Tedesco ve e, Devino bir ekip olarak görüyoruz. Çok farklı bilmiyorum ben fikir bilgi. Yani e, şöyle bilgi de oluyor. Yani fikir sahibi olmak için bilgi sahibi olmak lazım. Mesela diyoruz ki bunu siz niye böyle yaptınız diye soruyoruz. O da şu sebepten yaptık diyorlar. Ha diyoruz. E, o tür e, daha ziyade bilgi diyelim.
Buyurun o baştan alalım.
Ama tabii her zaman fikri de sorarım. Ben fikir herkesin sorarım. Yani şu anda bu takıma böyle bir psikolojide ben gelir gelmez birini getirmiş olsaydım çok farklı bir şey yapacağını düşünmüyorum. Hiçbir oyuncuyu tanımıyor. Oyuncular onu hiç tanımıyor. Zaten oyuncuların psikolojisi yerde. Ben dolayısıyla e, istikrar adının altında e, hani popülizm yapmak çok kolay. Ama popülizm iş ahlakını bozar. Vay be başkan geldi küt küt küt. Doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Bunları yaparken de oyuncuların da psikolojisini düşünüp, Samandıra'yı düşünüp hepsini düşünüyorum. Dediğim gibi Tedesco'ya bir takım e, verilen vaatler olmamış seçim sürecinde, odur budur. E, bunları yerine getirip o hakkı hak ettiğini düşünüyorum. Tedesco benim babamın oğlu değil. E, o süreç de yanlış yönetildi. E, ama olan oldu. Şu anda elimizde var. E, arkasında duracağız. E, tepki gelir diye e, çok onları düşünmüyorum. Ben doğru olanı yapmaya çalışıyorum. En büyük güç haklı olmaktır. O yüzden e, popülizm e, Çok benim e, eğileceğim, büküleceğim bir şey değil yani. Yani ben bu konuşmalar aile içinde kalsın dedim ama e, biraz onun dışına çıkayım. Mert Hakan'la konuştum ben. E, bir, takım dışında da bir abiye ihtiyacımız var. Yani e, o konuda e, liderlik konusunda iyi oyuncular da ona e, güveniyor, seviyor. E, kaptan olarak kalmasında bir mahsur görmedik. Çünkü aldığım raporlar doğrultusunda e, pozitif etkisi olduğunu e, öğrendim. Ben de öyle gözlemledim. Ama kendisiyle bir konuşma yaptım. Biraz daha farklı bir Mert Hakan göreceğiz inşallah. E, taraftarla didişmeyen, tamamıyla e, abiliğe odaklanmış, sakatlığı da geçiyor. E, daha pozitif, daha faydalı bir Mert Hakan göreceğiz inşallah. Bu arada da e, Çağlar'ı da kaptan yaptık. İrfan Can'ın yerine sahada. Kadıköy ruhunu çok önemsiyorum. Benim şöyle bir avantajım var. Ee, geçen günde e, ziyaret edildik devlet tarafından. İşte tribünde şöyleydi, böyleydi. Dedim ki, benim dedim hani dedi siz de, de bir seçimler için bunları da yapmak istiyorsunuz, anlıyoruz gibi bir şey, ihtiyacınız var gibi bir şey dedi. Daha önce yönetimlerde bu konularda bir hassasiyet vardı. Dedim ki benim hiç öyle bir şeyim yok. Çünkü ben bir söz verdim. Bir buçuk sene sonra şampiyon yapamazsam zaten olmayacağız. Yapamazsak. Yapıyorsak da kalacağız. Dolayısıyla biz seçim için popülizm adına, ona buna şirin gözükmek adına hiçbir şey yapmayacağız. Doğru olan neyse onu yapacağız. Tribünlere de ilk günden söylüyorum. Onda da hiç şüpheniz olmasın, devam edeceğiz. Kendi kafamıza göre kimsenin kombinesini iptal etmeyeceğiz. Herkese adil ve şeffaf davranacağız. Kimseyi, hiçbir grubu da kayırmayacağız. Bunun altını çizerek söylüyorum. Arkadaşlar da bu konuda çok net e, e, rica ettim, talimat verdim. Bu konuda aksini duyarsanız direkt gelip bana söylersin. Tamam mı? Ama detayları Eren Bey, zaten onlar tribünden geldikleri için bizzat bu işle ilgileniyorlar. Çok da güveniyorum onlara. Ee, ben iki başkana da mektup yazdım. Ee, bugün yarına ulaşır. Ben Aziz Bey'in e, o zamanki çağrısında kapsam çok net değildi. Biraz önce ifade etmeye çalıştım. Biz bunu çok daha net anlatacağız. Bir de orada e, başka dinamikler vardı seçim sürecinde ama e, çok net ifade edeceğiz. Bir sonuç çıkacağını sanmıyorum. Sizler de dinleyince Murat Salar'ı ve diğer arkadaşları e, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birinci soruna gelirse de seçim sözler tutulmamış derken seçim atmosferi. Herkesin önceliği başka bir yere kaymış. Samandıra öncelik değildi o sürede maalesef. Onu demek istedim. Yoksa hemen hiçbir şey arama yani. Ocak transfer için ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bir futbol aklı oluşturmuştuk, daha önce de söyledim. Hem yurt dışında hem Türkiye'de. Hoca ile beraber başladık çalışmalara. Ee, Ocak'ta transferler her zaman zordur. Ben futbol şube sorumluluğunda da e, <laughs> bayağı bir transfer yapmıştım e, e, Ocak ayında. Ne kadar zor olduğunu bilirim. Bir de özellikle bu sene Dünya Kupası var. Ama başladık çalışmalara. Ee, bir taraftan da E, ondan da görüşmelerimiz var. Çok şimdi detay girmek istemiyorum. Mevcut takım e, şu anda e, ama sizlerin de aşağı yukarı gördüğünüz şeyleri bizler de görüyoruz. Ya da bizim gördüğümüzü siz de görüyorsunuz.
Buyurun sizden alalım.
Başkanım hayırlı olsun. Allah utandırmasın. E, Radyo Spor, Ajans Spor. Başkanım Mourinho dedi.
Radyo Spor Ajansı çok iyiymiş bunlar. Ona iyi kanalları. E şimdi geçmiş konuşmanın kimseye faydası yok. Hatta kampın kötü oldu geçtiğini söylememde sonra da kendime biraz kızdım. E, çok detaya orada girmek istemiyorum ama e, bunları sizler de biliyorsunuz. Portekiz'de günde bir antrenman yapılmış. Yani olacak iş değil bu. Yani olacak iş değil. E, daha fazla bir şey söylemeyeceğim bu konuda. Ne kadar doğru ne kadar yanlış, yüzde otuz yedisi doğru senin dediklerin. Bir kere birincisi kesinlikle doğru değil. E, yabancılar şu aşamada e, öyle bir şey yoktu gündemde. İkincisi de dediğim gibi e, Samsun maçında yaşanan, Samandıra'da yaşanan ne varsa bunlar aile içi meseleler. Bunları dışarıda konuşmayacağım. Biz e, konuştuktan sonra üstümüze düşeni yaptık. Benzer olayların bir daha yaşanmaması için ve bir de mesaj vermek için. Birlik beraberliğe takımda ne kadar önem verdiğimizi hissettirmek için. Şampiyon yapmak dışında mı diyorsun? Evet, e, bir yüz günlük pro, pro, şeyimiz var. Çoğu içe dönük. Abdurrahman, eğer senin için mahsur yoksa bu soruyu ben daha sonra ilerideki süreçte cevaplayayım, oldu mu? Ama birinci önceliğimiz, birinci önceliğimiz şu anda şampiyon yapmak. Bunun için de Kadıköy ruhu, birlik beraberlik, bunlara şu anda odaklanmış vaziyetteyiz. Ocak ayında transferlere odaklanmış vaziyetteyiz. Birinci şu anda kısa vadede genel kurula odaklanmış vaziyetteyiz. Ama bir yüz günlük programımız var. Tam bitmedi. İçinde e, içinde e, Fener T V, Fenerium dahil bir sürü e, yüz günde projelerimiz var. Bunları ileri, e, ilerideki zamanlarda açıklayacağız. O iki oyuncudan e, biriyle görüştüm, biriyle de yarın görüşeceğim. Bu iki arkadaş da Fenerbahçe'ye hizmet etmiş. Biz kimseyle kötü ayrılmak istemiyoruz. Hiç öyle bir niyetim yok. Ben onları seviyorum. Ee, onlarla konuşacağız. Onlar için, Fenerbahçe için ne iyiyse onu yapacağız. Ama kesinlikle dediğim gibi cezalandırma söz konusu değil. Sizi siz yapan başınıza gelen olaylar değildir. Sizi siz yapan başınıza gelen olaylara karşı nasıl durduğunuzdur. Bu arkadaşlar da bu konuda şimdilik gayet iyi duruyorlar. Biz onlarla konuşacağız. Dediğim gibi sonuçta ben de bir babayım. Ee, Bu arkadaşların da topluma bir rol model olma gibi bir sorumluluğu var. O çerçevede hareket ettikleri sürece biz onlara her türlü desteği vereceğiz. Bu herkes için geçerli. Fenerbahçe'de sporcu olan herkes için geçerli. Teşekkür ederim. Bu süreçte hiç akreditasyon yasağı olmaması en büyük temennim. Ben ne kadar size adil ve şeffafsam siz de benimle öyle olun. Ben ve arkadaşlarımla ikimiz öyle olun. Ee, biz Evren Bey iletişimden sorumlu, Ali Bey hem hukuk ama aynı zamanda basın sözcümüz Gürhan da burada basınla ilgili de ilgilenecek. Yani e, kimseden kaçmayız, açık ve şeffafız.
Kötü habere karşı değiliz, üzülürüz ama yalan habere son derece karşıyız, yalan habere. O da çok oluyor. İnşallah olmayacak.